Gel Suwar gel. Kim kime dumduma. Sor sor sor. Sor sor sor. Sor sor sor. Kaç dakika çay istiyor donala?
Evet, evet,
Geri de. Ay. Hazır hazır bana bana de. Sor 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 değil. Hey. İyi bir gire. Bu bu bu. Şuna gel.
Bu.
Ya çendere la? O boş bir abi.
Ola diye.
Hala üç abi de. Dur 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 dur.
Ha?
Dayı bir gire. Alıcı iyi bir gire. Bozgar. Bozgar, Bozgar. Bozgar. Evet arkadaşlar, şimdi bir tane <laughs> bugünlerde full alışveriş yapıyoruz. Full köpek getiriyoruz vallahi. Bir türlü yerinde durmuyor. Ben durmuyorum daha doğrusu. Suwarı verdim arkadaşlar. Suwar gitti. Giderken de bir ufak tefek olay çıktı, yani bir kavga gürültü çıktı çoban köpekleriyle. Bozgar. Bu Bozgar. Adı Bozgar yani anlamını ben de bilmiyorum. <laughs> Vay vay vay. Oo. Suwar nereden çıktı? Sor sor sor. Sor sor sor. Sor sor sor. Sor sor sor. Sor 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 sor. Sor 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 sor. Bu nereden çıktı ya? Bu koyunlara gitmişti. Sor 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 sor. Duman dur, duman dur, duman dur, duman dur. Sor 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 sor. Biraz uzaklaşayım da arkadaşlar. La bu nereden çıktı ya? Yaşlı kurt. Sor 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 sor. Sor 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 sor. Bozgar, Bozgar. Sor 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 sor. Sor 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 sor. La zincir zincir zincir. Dur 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 dur. Ula duman sen de. Bak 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 ya. Duman dur. Duman duman. Gel duman. Sor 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 sor. Sor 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 sor. Bak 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 bak. La zinciri getirme. Dur dur dur. Bozgar dur, Bozgar dur, Bozgar dur. Sor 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 sor. Suwarın bölgesi Suwar.
Duman burayı hep yıktı ya. Dumana bak ya. Duman nasıl? Duman, duman, duman. Dur bir, ortalık zaten karışık. Duman. Sor, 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 sor. Sor, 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 sor. Sor, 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 sor. Ya, nereden çıktı? Şimdi yaklaşamıyorum. Yaklaşsam direkt birbirine girecekler. Duman bir dur, Duman dur. Sor Hakkı, sor Hakkı, sor ver, sor ver, sor ver. Sor, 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 sor. Sor, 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 sor. Ortalık şimdi 56 mı diyorlar, ne bir şey. Bak, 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 bak. Sor, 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 sor. Duman sende ya. Duman hiç durmuyor duman. Tamam, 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 tamam. Vazgeç, vazgeç, vazgeç. Ya yaklaşıyor, suwar da yaklaşıyor ya. Şuna bak ya. Sor, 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 sor. La Duman bir dur. Duman dur, Duman dur. Galiba suwar da kalacak. <laughs> Ha, la suwar oraya oturdu. Şimdi ne yapacağız? <laughs> La arkadaş. Bu nasıl iştir ya? Şöyle bir geçersem. Sor, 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 sor. Sor, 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 sor. Sor, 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 sor. Sor, sor, sor. Sor, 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 sor. Sor, sor. Gel, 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 gel. Sor, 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 sor. Sor, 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 sor. La suwar gelmiyor ki. Gel sor, gel, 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 gel. Sor, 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 sor. Arkadaş bu koyunlara gitmişti bunu. Eski sahibi götürmüştü. Niye döndü ki şimdi? Allah Allah. Duman durmuyor. Ya buraya girse şimdi ben nasıl ayıracağım da şimdi suwar yaşlı bu. La duman bir oradan çıkıyor, buradan duman. Kulübeyi mahvetmiş ya. Suwarı buradan çıkarmam lazım ya. Bu şimdi ben akşama kadar bunlarla mı uğraşacağım? Bak, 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 duman çatıya çıkacak. Şerefsize bak. Gel suwar, gel. Sor, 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 sor. Tut, tut, tut. Duman. Duman, ha, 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 ha. Duman. Allah, Duman, Allah senin belanı versin, Duman. Duman, dur, dur, dur. Dur, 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 dur. Ha. Oradan çık. Hadi bela xatir der. Allah katı burada tek. Ha, tek. Hop, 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 hop. Çıkma oradan. Dur. Tabii dur.